Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Biz Demirci'ye, e, görümcemin oğlunun sünneti var. Oraya gideceğiz nasipse. Onun için bir valiz hazırladım. Bir saattir falan ütü yapıyorum. Eşimin, oğlanların ne varsa ütüledim. Gecelikleri, günlük şeyleri falan buraya koydum. Güzelce ütüledim. Yamacın kıyafetlerini anne bebek çantasına koydum, ütüledim. Düğünde giyeceklerimiz askıda. Onları kıyafet şeyleriyle götüreceğim nasipse. Çocukların düğüne giyeceklerini de askıya koydum. Geri kalan böyle iki gün kalacağız. Günlük giyeceklerini, pijamalarını. Orada biliyorum ki terleyecekler zaten. Öyle eşyalarımızla şöyle ütüledim. Bir valiz hazırladım güzelce. Bir gün önceden hazırlıyorum ki ertesi güne telaş olmasın. Bunu da bitirdim. Aslında size ne koydum ne koymadım da gösterdim ama gerek yok diye düşündüm. Hiç uğraşmadım o kadarıyla. Şimdi ertesi gün yola çıkalım. Burası görümcemin sünnet yapacağı yer. Çok çok güzel. Mest oldum. Gündüz de burada yemek verdiler. Biz de geldik, yemeğimizi yedik. Şöyle oturduk buraya kenarıya, fotoğraf çekilelim istedik. Ee, sünnet çocuğu evden çıkıyor. Konvoy yapacaklar. Böyle kuzenleri, dayıları, eşim hepsi güzelce oynadılar. Davul zurna eşliğinde. Müziği bilerek kapattım ki e, uyarı yemeyeyim istedim. Güzel bir eğlence oldu. Çocukları arabayla gezdirdiler. Üstü açık sünnet arabasıyla. Biz de arkadan arabalarla takip ettik. Gerçekten çok eğlenceli, çok güzel geçti. Çok beğendik yani. Düğün yeri de çok güzeldi. Zeynep abla da çok güzel hazırlıklar yapmış. Burada enişte, sünnet çocuğun babası para atıyor. Mavili olan görümcem. Şurada beyaz gömlekli eşim görüyorsunuz. Etrafta da zaten kardeşleri, kuzenleri falan var. Gayet güzel. Eğlenceli, oynaya oynaya bir günümüz oldu. Konvoydan sonra kuaföre gittik Allah'ın izniyle. Keşke size çekseydim ama gerçekten hem e, aklıma gelmedi hem telefonum çantadaydı. Bir yandan Yamaç'la da ilgilendik. Benim paşam, küçük paşam. Bu gündüz yemekten sonradan koymak aklıma geldi fotoğraflarımızı. Bunlar gündüz yemek verilirken hazırlığımız. Bunlar sünnet çocuğunun üstü açık arabası.
Çok güzeldi salon yeri, gerçekten açık alan, mis gibi. Daha önce burada kahvaltı falan da veriyorlarmış ama kaldırmışlar. Çok çok beğendik buraları biz. Serindi. Dönüşte de Demirci'nin gölü var böyle. Gerçekten koca bir deniz gibi. Görümcemle, büyük görüm, Nuray görümcemle indik. Orada yürüyüş yaptık. Gezdik, dolaştık birazcık. Biz bir gün önce döndük Nuray görümcemle. Çünkü hem onlar işe gidiyor hem benim eşim işe gittiği için. Havası çok temiz arkadaşlar oranın. Buz gibi esiyor. Hiç sıcak yok. Çok çok memnun kaldık havasından. Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Size video çektim çok az ama devamını kaç gün sonra çekiyorum. Şu an hiç hatırlamıyorum. Aşkım. Sağına soluna bakıyorsun.
Tamam.
Dış kapıyı kapatma. Duymam seni. Sağına soluna bak. Paranı sorarak al gel. Dikkat et. Kaç gün sonra video çekiyorum bilmiyorum. Aslında <sighs> yani YouTube'a da hiç giresim gelmiyor. Bu iki sene boşa geçtiği için belki de bilmiyorum. Canım hiç istemiyor ama YouTube'dan da tamamen kopmak istemiyorum. Dediğim gibi anı hatıra kalsın diye. Her neyse. Bugün açayım dedim. En azından hem bir kapanış yaparım. Ee, şöyle güzelce tarhana çorbası yapacağım Yamaca. Üç tane sarımsak, en azından hem vitamin olsun. Hem de biraz öksürüyor gibi Yamaç, ona iyi gelsin diye. O esnada da videoyu açayım dedim. Ee, zaten videonun başında da çektim. Demirci'deydik. Sünnete gittik. Görümcemin oğlunun sünneti vardı. Çok güzel geçti. Eğlendik, güldük. Ama tabii sizi orada çekemedim. Çünkü Yamaç bazen ağladı. E, pistten inmedik bir yandan. Hiç aklıma çekmek dahi gelmedi.
De dediğim gibi eski hevesim kalmadığı için belki de bilmiyorum. Eski hevesim olsaydı oho mevlüt çekerdim size, düğün çekerdim. Tek tek hazırlanışını, valize neler koydum neler koymadım. Çok az valizi çektim. Görürsünüz zaten başında. Düğün biteli üç dört gün oldu herhalde. Ben daha anca açıyorum size maalesef. Şimdi Yamacı uyuttum. Ee, o uyanana kadar çorba yapayım istedim ona. Güzelce, çünkü Yamaç çorba içmeyi çok seviyor, bayılıyor. Bu arada YouTube'a ara ara giriyorum. Kimin videosunu görürsem e, yorum yapmaya çalışıyorum, izliyorum. Bir yandan da akşama görümcem, eltilerim, kayınlarım gelecek. Onlar için ıslak kek yapacağım. Çay kahve öyle muhabbet sohbet etmek için gelecekler, çağırdım. Öyle işte ıslak keki çeker miyim onu da <laughs> bilmiyorum. Dediğim gibi video çekmeyi bile unutmuşum artık, ne çekeceğimi ne konuşacağımı bile şaşırıyorum. Çorbamı koyayım. Videomu çok kısa tutacağım açıkçası. beş dakika bile olsa yeter artar. Dediğim gibi anı olsun diye artık çekiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.